Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce destek olmak için abone olursanız çok çok sevinirim. Günlerdir hem destek hem de eleştiri yağmurlarına tutan Esra Erol için Yüksel Altuğ'dan önemli mesajlar. Yüksel Altuğ, Esra Erol günlerdir haksız yere linç ediliyor. Neymiş? Bu rezillikler neden ekrana taşınıyormuş? Aslında Esra Erol'a yönelik eleştirilerin belli odaklar tarafından icra edilen bir algı operasyonuna dönüştüğü, maksadın üzüm yemek değil, bağcığı dövmek olduğu ortada diyen Yüksel Altuğ, ne yapmış Esra Erol? Kral çıplak demiş. Aslında lağımda yüzdüğümüzü ayan beyan ortaya koymuş. Esra bu insanları Mars'tan getirmiyor ki. Olan biteni senarist yazmıyor ki. Hepsi dibine kadar gerçek diyen Yüksel Aytuğ, bu insanlarla aynı havayı soluyor olduğumuzu daha ne kadar inkar edebiliriz dedi. Bu tatsız gerçeği yüzümüze vuranları mı linç etmemiz gerekiyor? Yoksa şapkamızı önümüze koyup düşünmemiz mi lazım dedi. Biz kralı çıplak hale getirenlere, yani kutsalları yerle bir edenlere şamar vurmak yerine bağıran saf çocuğun üzerine çullanıyoruz diyerekten Esra Erol'a buradan desteklerini iletmiş oldu. Sizin konuyla alakalı yorumlarınız nelerdir? Esra Erol'da yaşananlar, son yaşananlarla alakalı yorumlarınız nelerdir? Videonun altında bekliyorum. Sosyal mesafe, maske, temizlik kurallarına uymayı unutmayalım. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.